Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki bir kısmını duymuş olabilirsiniz, bir kısmını duymamış olabilirsiniz. Ama duyduklarınız içerisinde derinliğine incelediğimiz konuları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Beşiktaş'ın gündemini paylaşırken tabii ki Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Özellikle beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Beğenilerinizin çoğalması Beşiktaş videolarının daha geniş bir kesime duyurulmasına neden oluyor, vesile oluyor. Onu özellikle söylemek istiyorum ve Beşiktaş'ın gündemine hemen geçmek istiyorum. Beşiktaş'ta transfer şov başladı. Öyle söylesek yanlış olmaz. Hani Emre Kocadağ'ın söylediği gibi 3-4 transfer kesinlikle yapacağız, hocamızın isteklerini yerine getireceğiz dediği olayın gerçekleşmesi için Beşiktaş'ın yoğun bir çaba ve çalışma içerisinde olduğunu vurgulamak istiyoruz. Tabii ki Beşiktaş neler almak istiyor, nerelere, hangi bölgelere almak istiyor? Net stoper bölgesine, keza orta sahaya, ön tarafa transferler yapacak. Bununla ilgili bilgileri vereceğiz. Önce takım içerisinden bazı gelişmeler var. Onları sizlerle paylaşalım. Biliyorsunuz işte orta sahadaki sayısal çoğunluğu elde edebilmek adına Salih Uçan'ın opsiyonu, bir yıllık opsiyonu gerçekleşti ve bir yıl daha sözleşmesi uzadı. Onu bir kere söyleyelim. Bu önemli. Bu arada tabii hocanın çok fazla yararlanmak istemediği bir oyuncu, biliyorsunuz hepinizin bildiği gibi Montero'dan bahsediyorum. Montero da gerçekten belki bir menajer başarısı diyebilirsiniz. Hamburg'a kiralandı. 2,5 milyon euro satın alma opsiyonuyla, ki bence bu da yine Beşiktaş'ın önemli bir başarısı diyebiliriz ya da menajerinin başarısı diyebiliriz. Bu manada bu bir Weghorst'un gidişi. Şimdi bu satın alma opsiyonunu kiralama meselesi de Beşiktaş adına önemli bir başarı diye söylesek yanlış olmaz. Devam edelim. Şimdi önemli noktalar var. Bunlardan bir tanesi de sürpriz bir gelişme. Sürpriz gelişmeyi sizlerle paylaşayım. Muleka'ya El Ahli takımı talip oldu. Diyorlar ki biz 6 ay, yani bundan sonra sezonun sonuna kadarki süreçte Kendisini kiralamak istiyoruz. 16 maç 5 gol. Şimdi Beşiktaş bu manada bu kiralamaya sıcak bakar mı? Bana göre pek bakmaz. Her ne kadar şöyle söyleyelim, hani Beşiktaş 10 puan liderin gerisinde de olsa, Galatasaray 42 puanda, Beşiktaş 5. sırada 32 puanda. Ama şunu unutmamamız gerekiyor. Beşiktaş da tıpkı Galatasaray gibi 8 maçlık bir seriyi yakalarsa zirveyi yakalaması işten bile değil, onu özellikle söylememiz lazım. Kaldı ki Fenerbahçe'nin de 38 puanı var. Arada sadece 6 puanlık fark var. Dolayısıyla Beşiktaş umudunu sıcak tutmaya çalışıyor. Bunun için de transferleri yapmaya çalışıyor ve hatta oyuncuları da gönderme tarafında değil. Sadece bir oyuncu hariç transferlere geçeceğim. Ondan önce söylüyorum. Bir oyuncu hariç Dele Alli konusunda artık Şenol Güneş'in de umutlarını tükettiğini söyleyebiliriz. Beşiktaş da ona bir formül arıyor. Everton'a göndermek istiyor. Everton kabul etmiyor. Bir sezonda sadece iki takımda oynayabilme durumu söz konusu Avrupa'da. Onun için de bunun gerçekleşmesi mümkün değil. Üçüncü bir takıma transferi ya Everton ya Beşiktaş ya da kıta dışı, kıta değiştirerek oynayabilir. Ki kıta değiştirmekten kastımız nedir? Asya olabilir, Arap coğrafyası olabilir, belki Amerika olabilir. Yani çünkü İngiliz oyuncuların orada pazarları da var. Böyle bir nokta arayışı devam ediyor. Beşiktaş'ta Dele Alli'den tırnak içerisinde kurtulmak diyeceğim. Yani artık yararlanamadığı bir oyuncuyu göndermek diyebileceğimiz bir ortamdan bahsediyorum. Dolayısıyla Dele Alli konusu sıkıntılı. Peki biliyorum merak ediyorsunuz Masuaku ile Rosier'in durumu ne diye. <clears throat> Onlarla ilgili gelişmeler olumlu. Henüz Masuaku'da çok net cümleler kurmak mümkün değil. Çünkü biliyorsunuz onun 2.2 milyon euroluk belli bir maç sayısı oynadığında zorunlu satın alma süreci var. O manada Beşiktaş'ın eli biraz sıkıntılı. Onun dışında şu andaki performansından Şenol Güneş'in memnun olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi dönelim transfer noktasına. Transferde Beşiktaş'ın 3 bölgeyi öncelediğini söylemiştik. Bir tanesi stoper, diğeri orta saha ki 6-8 oynayabilecek bir orta saha ve üçüncüsü de forvet bölgesi ve Weghorst'un gidişinden sonra hem forvet hem de kanatlarla ilgili bir arayış devam ediyor. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi önce stoper bölgesinden en arkadan başlayalım. Stoper bölgesinde zaten o ismi sizlerle paylaşmıştık. Tormena isminden bahsediyorum. Paylaştık. Tormena ile ilgili pazarlıklar devam ediyor. Neredeyiz? Onu açıklayalım hemen isterseniz. Tormena konusunda Kulübünün çok ciddi bir şekilde pazarlıkta sert, katı bir tutumu var. Onu özellikle vurgulayalım. Katı bir tutum izliyorlar. Braga takımı şöyle 7 milyon eurodan açtı kapıyı. Beşiktaş 3 olsun dedi. 3,5'a çıktı Beşiktaş. Braga'da Tormena için 5 dedi ve sonuçta şu anda bu noktada duruyor. Beşiktaş'ın 4 milyon euroya çıkabileceği bilgisi var elimizde. Tormena ile ilgili gelişmelerin bu şekilde olduğunu söyleyelim. 4 milyon euro mantıklı bir süreç oluşturabilir transfer için. Ancak bu noktada enteresan bir gelişme daha oldu. Tabii ki büyük kulüplerimiz genel anlamda bir oyuncuya takılıp devam etmiyorlar. Enteresan bir haber Rusya'dan geldi. Rus basınından geldi. Ve şöyle söyleyelim, bir Bosnalı oyuncu Dennis Hadzikadunic ile ilgili menajeri şöyle söyledi. Biz Beşiktaş'tan teklif aldık dedi. 24 yaşında Hadzikadunic, Juventus, Feyenoord, Schalke, Toulouse gibi takımların da Bosnalı oyuncuya talip olduğunu söyleyelim. Ancak şöyle bir şansı var. Hem Haziran'ın 23, yani bu sezonun sonunda sözleşmesi bitiyor. Hem de Rusya'da olması nedeniyle biliyorsunuz askıya alma ya da işte ayrılabilme fırsatları var. O manada oyuncunun Beşiktaş'tan gelen teklife sıcak baktığı bilgisi var. Güncel piyasa değeri 3,5 milyon euro. 19 kez de Bosna milli takımının formasını giydi. Bu sezon 16 maç oynadı. Golü ve asisti yok. Ama önemli bir stoper. Söylediğim gibi özellikle İtalyan basını Juventus'un çok yakından takip ettiğini ki biliyorsunuz zaten o Bosna, Kosova, o bölge, Sırbistan, Hırvatistan genelde İtalya için arka bahçe konumuna geliyor ve Beşiktaş'ın da bu oyuncunun transferinde ısrarcı olduğunu, Ceyhun Kazancı'nın da bu noktada girişimde bulunduğunu, Hadzikadunic için Beşiktaş için ikinci stoper alternatifi olduğunu net bir şekilde sizlerle paylaşalım. Bu da önemli bir bilgi. Şimdi iki tane stoper isminden bahsettik. Gelelim orta sahaya. Şenol Güneş 6 ve 8 numara olmazsa olmaz. Oraya mutlaka oyuncu alalım istiyor ve mümkünse Türkiye Ligi'ni tanıyan oyuncu alalım dedi. Bu manada önemli isimler var. Biliyorsunuz zaten daha önceden size Barinov isminden bahsetmiştik, Lokomotiv Moskova'nın 26 yaşındaki oyuncusundan. Onunla ilgili çok detaylı bir şekilde açıklama yapmak istemiyorum. Barinov'u Beşiktaş Ceyhun Kazancı konuştu, istiyor. Yani net bir şekilde Lokomotiv Moskova. Oyuncu da ayrılmaya sıcak bakıyor.
Bonservisi konusu da çok ciddi sıkıntı oluşturmayacak gibi. Çünkü Lokomotiv Moskova'nın da bir ekonomik krizinin olduğu bilgisi var. Yani Barinov cepte duruyor ama Şenol Hoca diyor ki ligden tanıdığımız oyuncuyu alırsak hemen yararlanma şansımız olabilir. Bunun için de iki tane isim gündeme geldi. Gündeme geldi diyorum çünkü zaten gündeme geldiğini daha önce bildiğiniz bir Fernando var ki Beşiktaş'ın kapısından dönmüştü. Fernando ile ilgili bilgiler Antalyaspor Kulübü'nün başkanı Aziz Çetin diyor ki 1,5 milyon euroya serbest kalır maddesi sezon sonu için geçerli. Şu anda mümkün değil. Yani daha fazla bir para istiyor gibi görünüyor. Yani serbest kalma maddesini işletemeyecek Beşiktaş. Başka şekilde gelmesi lazım diyor. Bu manada da Beşiktaş'ın düşündüğünü söyleyebiliriz. İşte tam da bu noktada çok enteresan bir gelişme oldu. Onu paylaşalım. Konyaspor'un teknik direktörü İlhan Palut da ayrıldı zaten. Konyaspor'un Amir Hadziahmetovic 6-8 numarası diyebileceğimiz oyuncusuna Beşiktaş 2,5 milyon euro önerdi. Şu ana kadar kabul görmüş değil. Çünkü oyuncuya Burnley takımı da 3 milyon euro önerdi. Dolayısıyla şu anda arada bir 500 bin euroluk fark var. 2024'te sözleşmesi bitiyor. Bu sezon 28 maçta 6 gol 4 asisti var. Hadziahmetovic önemli bir oyuncu, onu söyleyebiliriz. Zaten dikkat çektiği sezon başında da hem Trabzonspor'un gündemine geldi hem Galatasaray'ın da gündemine gelmiş bir oyuncuydu. Aradaki 500 bin euro çok büyük bir fark değil. Bakalım Konyaspor henüz razı değil satmaya. Razı olursa sanki Beşiktaş birinci sıraya Hadzi Ahmetoviç'i alacakmış gibi görünüyor. Şimdi bir stoper konusunda bir stoper gibi değil de bir sol bek stoper gibi bir isim var. Onu da sizlerle paylaşayım. Yani şu anda çok net bilgiler yok elimde ama madem bir şekilde kamuoyuna yansıttı paylaşalım. Ricardo Rodriguez'den bahsediyorum. Biliyorsunuz Torino'da oynuyor oyuncu. Beşiktaş'ın 2 milyon euro önerdiği, üçlü oynarsa sol stoper ya da sol bek oynayabilme becerisi nedeniyle öne yazılan isimlerden biri olduğu bilgisi geldi. Ama ben açıkçası bunu yapar mı Beşiktaş biraz şüpheli yaklaşıyorum. Şimdi gelelim iki tane önemli öndeki oyuncuya. Aboubakar El Nasır takımıyla 3 milyon euroluk alacağını alıp ayrılmak istiyor. Bunun için çaba devam ediyor. Her an Türkiye'ye gelebilir. Beşiktaş artık bu işi bitirdi. 2,5 milyon euro, maç başı 5.000 euro, 2,5 yıl artı 1 yılı opsiyonlu anlaşma sağlandı.
Bununla da yetinmiyor Beşiktaş. Nkoudou Redmonds'tan birini de gönderebilirse çok daha rahat edecek. Boupendza'yı getirmeye çalışıyor. Gabonlu oyuncu El Sabab takımında oynuyor. Eğer bu ikiliden biri giderse çok net bir şekilde daha istekli bir şekilde Beşiktaş işin üzerine düşecek. Biliyorsunuz 26 yaşındaki oyuncu Hatay'da 22 golle gol kralı olmuştu. Şu anda da 7 maçta 3 gol 3 asisti var. Hemen gelebilecek durumda. Sakatlığı falan da yok. Beşiktaş'ta açıkçası bu Nkoudou Redmond durumunu bekliyor. Hatta belki onlar varken bile eğer yabancı kontenjanında sıkıntı oluşmazsa alabileceği oyuncular arasında yer alıyor. Yani Beşiktaş işin özü gözünü kararttı. Transferde bir şov yapacak ve bu 10 puanlık farkı kapatmaya çalışacak. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.